İnsanlar ölüm için yaşıyor şu hayatta. Baksana bir Amasra'ya, bir de Soma'ya. Ne için can verdiler o dar yer altında? 3 kuruş için çalıştılar canları pahasına. Üzgünüz maalesef, çünkü hayatın kanunu bu. Çünkü önüne geçilemeyen bir dinamitti yine bu. Değil mi sayın bakanlar? Bak ve incele durumu. Paraya karşı canını veren insanlar. Son durum bu. Kim sorumlu? Sen mi, ben mi, o mu? Fark eder mi? Kim sorumlu? Seven ailesini terk eder mi? Kahreder mi? İnsan davasından vazgeçer mi? Mahveder mi daha hayat? Acısı geçer mi? Konuşacak olsam genel, susmaz dilim sanki mermi, beynim silah, geri geldi kelimeler. Bitmez derdi, bitmez derdim. Çünkü ülkede barış sona erdi. Diyorum birkaç ocak daha patlamayla söner mi?
Sorun ne? Söyle, lakin susuyorsun belki de kabul et. Korkuyorsun işte diğerleri gibi sen de seyret o zaman. Çalınan hayatının filmini de ya da fark et artık ve susma. Bırak korkuyu geride, sorun ne? Söyle, lakin susuyorsun belki de kabul et. Korkuyorsun işte diğerleri gibi sen de seyret o zaman. Çalınan hayatının filmini de ya da fark et artık ve susma. Bırak korkuyu geride.
Biraz bahsedelim hadi diğer konulardan, hayvanların ve kadınların haklarından, biraz oradan buradan, okul sistemi saçmalığından, işsizlik artışından, ülkenin yabancılaşmasından, gelecek parçalarda bahsederim hepsinden. Bana bunu yazdıranlar anlar elbet öfkeli sesimden. Dokunulmaz değilim, alırsınız beni tutup ensemden. Adaleti ararım tabi sapıkların serbest gezmesinden. Çocukken kızardı aile,
Sen konuşma siyasetten.
Şimdi sokak röportajında çocuk çıkınca dersten, okul müfredatı bu. Kaçamazsın anla sersem, uyarın beni ne olur. Eğer bir yerde küfredersem, çünkü iyi değilim. Çünkü boşuna geçirdim hayatımı. Bilmeden öldürmüşüm gençliğimi, çocukluk yıllarımı. Sistem hatalı desem derler, kendinde ara hatalarını. Hata varsa düzelteyim, verin bana yarınlarımı.
Sorun ne? Söyle, lakin susuyorsun belki de kabul et. Korkuyorsun işte diğerleri gibi sen de seyret o zaman. Çalınan hayatının filmini de ya da fark et artık ve susma. Bırak korkuyu geride, sorun ne?
Söyle, lakin susuyorsun belki de, kabul et. Korkuyorsun işte diğerleri gibi sen de seyret. O zaman çalınan hayatının filmini de ya da fark et artık ve susma. Bırak korkuyu geride.